Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle bugün sınava giren arkadaşlara geçmiş olsun diyorum. Umarım istediğiniz sonucu alırsınız, başarırsınız. Bugün din kültürü sorularına baktığımız zaman, yayınlanan sorulara baktığımızda soruların diğer yıllara nazaran kolay olduğunu, daha basit, daha yapılabilir olduğunu görüyoruz. Sorular yorum ağırlıklı olmakla birlikte bazı sorularda bilginin de olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Din ve hayat konusundan 4 sorunun geldiğini, yani en fazla o ünitelere soru geldiğini görüyoruz. Diğer ünitelerden de 3, 2 şeklinde soru geldiğini, 5. üniteden ise soru gelmediğini görüyoruz. Şimdi isterseniz soruların çözümünü üst tarafta yazılı olan bilgi hakkında bilgi vermek istiyorum. Üst tarafta A kitapçığı 2021, üst tarafta 2021 LGS A kitapçığından soruları çözüyoruz. Bu sorunun hangi ünitede geçtiğini ve kaçıncı soru olduğunu göreceksiniz. Buradan bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu ayet ve hadisten ulaşılacak ortak sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıda baktığımız zaman yukarı metinde bir ayet-i kerimenin ve bir de hadisi şerifin verildiğini görüyoruz. Mallarını Allah rızasını dileyerek ve içlerinden gelerek harcayanların misali ise tatlı bir yamaçta bulunan, üzerine bolca yağmur yağan, bu sebeple ürününü iki misli veren bir bahçe gibidir. Bakara suresi 265. ayet. Hadis-i şerife baktığımız zaman ise kim gönül hoşluğu ile helalinden bir sadaka verirse bu sadaka bir hurma bile olsa Allah katında büyüyüp çoğalır, sonunda dağ gibi olur. A şıkkına baktığımız zaman sadaka verilecek malın Allah'ın rızasına uygun şekilde kazanılması gerekir. B şıkkında Allah samimiyetle verilen sadakanın karşılığını fazlasıyla verir. Birinci soruda bu ayet ve hadisten ulaşılacak ortak sonuç aşağıdakilerden hangisidir diye baktığımız zaman sorunun cevabının Bursa olduğunu görüyoruz. Neden derseniz hem ayet-i kerimede hem de hadis-i şerifte mesela ayet-i kerimeye baktığımız zaman içlerinden gelerek, yani samimi bir şekilde hiçbir baskı, hiçbir zorlama olmadan vermesi vurgulanıyor. Hadis-i şerifte ise gönül hoşluğu cümlesiyle burada yine bir baskı olmadan gönlünden koparak vermesi vurgulandığı için arkadaşlar Ulaşılacak sonuç Bursa. Yani Allah samimiyetle verilen sadakanın karşılığını fazlasıyla verir. Yani samimi olduktan sonra Allah da yapılan bu iyiliği kat ve kat fazlasıyla vereceği vurgulanmış oluyor. C şıkkına bakalım. Sadaka ibadeti farklı şekillerde yerine getirilebilir. Baktığımız zaman yukarıyla alakasının olmadığını görüyoruz. Yani var ama istenen ortak sonucun olmadığını görüyoruz. D şıkkı, kişinin sadakasını kendi imkanları ölçüsünde vermesi beklenir. Baktığımız zaman bu sonucun da olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu birinci sorunun cevabı Bursa olacak. İkinci soruya baktığımız zaman bu sorunun kader inancından geldiğini görüyoruz. Hemen soruya başlayalım. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Hemen metnimizi okuyalım. İnsanın cinsiyeti, fiziki şekli ve ten rengi Allah'ın iradesinin bir sonucu olup insanın iradesine bağlı değildir. Ancak söz ve davranışlar insanın iradesinin bir sonucudur ve insan bunlardan hesaba çekilecektir. Evet, metni okuduk. Birinci kısma baktığımız zaman burada Allah'ın iradesine vurgu yapıldığını görüyoruz. İkinci cümleye baktığımız zaman ise burada insan iradesi ile insanın sorumluluğu vurgulanıyor. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı, insanı diğer varlıklardan ayıran özellik akıl ve iradedir. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman irade burada söz konusu ama burada akıl ve irade dediği için ve yukarı metine baktığımız zaman burada akıl vurgusunun olmadığını görüyoruz. Bu cevabı eliyoruz. Hemen Bursa'ya geçelim, B şıkkına. İnsan evrensel yasalara uyarak kainatın düzenini koruyabilir. Burada vurgulanan böyle bir düşüncenin olmadığını görüyoruz. C şıkkı, insanın özgürlüğü ile sorumluluğu arasında doğrudan bir ilişki vardır. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar bu metinde vurgulanan düşüncenin C şıkkında olduğunu görüyoruz. Çünkü insan iradesiyle yaptığı işlerden sorumlu ve bunun karşılığında da Allah karşısında hesaba çekilecektir. Bu nedenle bu sorunun cevabı Ceyhan, yani C şıkkı. Dilerseniz diğer şıkkı da bir inceleyelim. İnsan hem maddi hem manevi yönü olan bir varlıktır. Baktığımız zaman bu metinde böyle bir düşüncenin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla cevap tekrar söylemek gerekirse Ceyhan olacak. Bu mahcubiyetin oluşması aşağıdaki ayetlerden hangisinin dikkate alınmadığını göstermektedir? Hemen yukarı metni okuyalım. Bir aile ihtiyaç sahiplerine dağıtmak amacıyla erzak kolileri hazırladı. Kolilerin dağıtımı esnasında çekilen videoları da sosyal medyada paylaştı.
Yardım alan ihtiyaç sahibi kişilerden biri kendi görüntüsünün paylaşılmış olmasından dolayı mahcubiyet hissedip üzüldü. Evet, soruda bir mahcubiyet oluştuğunu ve bu mahcubiyetin neden olduğu vurgulanıyor, anlatılıyor. Ve bizden de aşağıdaki şıklarda ayeti kerimeler olduğunu, bu ayeti kerimelerden hangisine ters ya da hangisinin dikkate alınmadığı bizlerden isteniyor. Şimdi şıklar üzerinden gidelim. Önce A şıkkına bakalım. A şıkkı. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve yerden sizin için çıkardıklarımızdan Allah yolunda harcayın. İçinize sinerek almayacağınız şeyleri hayır olarak vermeye kalkışmayın. Kazandığından ihtiyaç sahibine vermesini çıkarabiliriz. Dolayısıyla A şıkkı değil. C şıkkına bir bakalım. Sadakalar kendilerini Allah yoluna adayan, yeryüzünde dolaşmaya güç yetiremeyenler fakirler içindir. Evet, buradan bu ayet-i kerimenin de yine maddi durumu iyi kişiler tarafından ihtiyaç sahiplerini düşünülerek harcama yapıldığını vurguluyor ve yukarıdaki metinde de bu düşüncenin olduğu gözüküyor. Yani dikkate alınmış bu. D şıkkına bakalım. Eğer borçlu darlık içindeyse ona eli genişleyinceye kadar mühlet verin. Eğer bilirseniz borcu sadaka olarak bağışlarsanız sizin için daha hayırlı. Bu ayet-i kerimenin de yukarıdaki metne dikkate alınmama söz konusu olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla cevap Denizli'de değil. B şıkkını incelememiştik. Şimdi hemen B şıkkına başlayalım. Sadakaları gizleyerek fakirlere verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır ve günahlarınızın bir kısmına da kefaret olur. Evet, yukarıda bir mahcubiyet söz konusuydu. Yani sadaka verilen, yardım edilen kişinin utanması ya da onun onurunun kırılması söz konusuydu. Yardım yapılırken gizleyerek fakir insanlara verilmesi ve bu şekilde yapılmanın daha doğru, daha güzel olduğu bahsediliyor. Oysa yardım yapan kişi yardım yapmış, evet güzel bir iş yapmış ama bunu videoya çekerek sosyal medyada karşı yardım yapılan kişinin izni olmadan paylaşarak Bursa'da olduğunu, yani B şıkkında olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bu nedenle hayır yapacak kişilerin gizli, insanların onurunu düşünerek onları incitmeden yapması daha doğru davranış olacaktır. Dördüncü soruya geçtik. Dördüncü soruya baktığımız zaman din ve hayat ünitesinden olduğunu görüyoruz. Yukarıda bazı uyarılar yapılmış. Soruda da bizden o uyarılara dikkat etmemiz isteniyor ve o uyarılar üzerinden soru sorulmuş. Bakalım soruda ne diyor?
Bu uyarıların asıl amacı aşağıdakilerden hangisidir? İslam dinine göre türbelere kurban adanmaz, bez, çaput bağlanmaz, taş, para yapıştırılmaz, el, yüz sürülmez, eğilerek girilmez. Hemen şıklara bakalım. B şıkkına bakalım. B. Ziyaret mekanlarının bakım ve düzenini sağlamak. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar yukarıda bir uyarı var. B şıkkında ise bakım ve düzeni sağlama ile alakalı bir önerge var. Dolayısıyla cevap Bursa değil. C'ye bakalım. Dinin maddi menfaat aracı olarak kullanılmasına engel olmak. Baktığımız zaman burada öyle bir uyarının olmadığını görüyoruz. Denizli'ye bakıyoruz. Sağlık ve temizlik kurallarına dikkat çekmek. Burada öyle bir uyarı dikkat. Burada böyle bir uyarının olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla cevap Denizli'de değil. A şıkkına bakalım. Dine zarar verecek davranışlardan insanları uzak tutmak. Evet arkadaşlar, bu sorunun cevabı Adana. Çünkü yukarıda din dışı, dine ters olan uygulamalar olduğunu ve insanların da bu davranışlardan uzak durması gerektiği vurgulanmış. Evet, şimdi geldik 5. soruya. 5. soru Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği ünitesinden gelmiş. Hemen sorunun metnine bakalım. Bu metinden Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hz. Ayşe bir kadının kendisine gönderdiği hediyeyi kabul etmemişti. Bu durumu öğrenen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunun sebebini sordu. Hz. Ayşe, gönderen ihtiyaç sahibi biriydi diye cevap verdi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen hediyeyi kabul et ama sonra daha değerli bir hediye ile karşılık vererek ona yardımda bulun diye buyurdu. Buradan, bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamayacağını sorduğu için biz de soruyu o yönde inceleyeceğiz. A şıkkına bakalım. A şıkkı ince düşünceli davranmıştır. Evet, baktığımız zaman ince düşüncenin olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Daha iyi bir hediye ile yardımda bulun diyerek ne yapıyor? Burada ince bir düşüncenin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. B'ye bakalım. İnsanların sıkıntılarını önemsemiştir. Baktığımız zaman ihtiyaç sahibi bir kadın var burada. Bu ihtiyaç sahibi kadına farklı bir yönden uyarıda bulunarak yardımda bulunabileceğini tavsiye ediyor. Burada insanların sıkıntılarının önemsenmesi de var. Dolayısıyla Bursa'da var.
Ceyhan'a bakıyoruz. İyiye ve güzele yönlendirmiştir. Denizli'ye bakıyoruz. Denizli rızkın emek harcanarak kazanılmasını istemiştir. Evet arkadaşlar, bu şıkka baktığımız zaman yukarıdaki metinle alakalı ya da metinden çıkarılacak, ulaşılacak bilgilerden olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu sorunun cevabı da Denizli olacaktı. Altıncı soru kader inancından gelmiş. Kader inancı ünitesinden gelmiş. Hemen sorunun metnine bir bakalım. Bu metindeki anlam akışına göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Metni okuyoruz. Ben işimi çok seven bir öğretmenim. Çocukken ileride öğretmen olup olmayacağımı merak eder ve keşke bunu bilebilsem derdim. Çabalamama gerek kalmayacağını düşünürdüm. Fakat gözden kaçırdığım nokta şuydu. Ben çabalamasaydım, emek vermeseydim, Allah'ın bana verdiği yetenekleri keşfedip kullanmasaydım bugün nasıl öğretmen olabilirdim? Anladım ki, evet, burada bir metin verilmiş. Bu yukarıdaki anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisinin getirilebileceği bizden isteniyor. Hemen şıklara bir bakalım. Allah'tan gelen her şeye sabretmek gerekir. Evet, metnin akışına baktığımız zaman nasıl olacağını merak ettiğini görüyoruz. Bu nedenle de burada olumsuz bir durum söz konusu olmadığı için Allah'tan gelen her şeye sabretmek gerekir sözünün, cümlesinin buraya uygun olmadığını görüyoruz. B şıkkına bakalım. Rızık belirlidir. İnsana düşense onu helal şekilde kazanmaktır. Öğretmenin burada rızıkla alakalı bir durumdan merakta bulunmadığını görüyoruz. Bu nedenle B şıkkının da bu soruda bu boş bırakılan yere uygun olmadığını görüyoruz. C'ye bakalım. Geleceğini insanın kendi tercih ve çabaları belirler. Evet, istediğimiz cümlenin bu olduğunu hemen görüyoruz. Kendi tercih ve çabasıyla belirleyebileceği vurgulandığı için buradaki anlam akışına göre en uygun C şıkkının olduğu gözüküyor. Bu merakın peşinden gittiğini görüyor. Sonra bir şeyin farkına varıyor. İnsanın çabasının olması, insanın çabalaması, emek vermesinin olduğunu, bu nedenle de kişinin kendisini şekillendirebileceğini fark ettiği için arkadaşlar cümlenin akışına göre geleceğini insanın kendi tercih ve çabaları belirler anlam bakımından uygun olduğunu görüyoruz. Bu sorunun cevabı da Ceyhan. Diğer şıkka baktığımız zaman Denizli insan geçmişinden ders çıkararak geleceğini yönlendirir. Burada bununla alakalı bir düşünce olmadığını görüyoruz. 7. soru Hz. Muhammed'in örnekliği ünitesinden gelmiş. Hemen sorunun metnine bakalım. Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Yine bir metin veriliyor ve bu metinden bizden yorum yapmamız isteniyor. Bakalım metinde ne söyleniyor?
Bir sahabe Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem kalbim katılaştı, üzülemiyorum, ağlayamıyorum der. Bunun üzerine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de yetimin sofrasına otur, muhtaçların yanında ol, onların ihtiyaçlarını gider, kalbinde yumuşama göreceksin buyurur. Evet, yukarıdaki sahabe ile Peygamber Efendimiz arasında geçen bir diyalog var. Bu diyalogdan bizden hangisine ulaşılabileceğimiz söyleniyor. Hemen şıklara göz atalım. A şıkkı iyilik yapana fayda da sağlar. Evet, yukarıdaki şahıs kalbinin katılaştığını, üzülemediğini, ağlayamadığını söylemişti. Peygamber Efendimiz de ona yetimlerin sofrasına oturmasını, ihtiyaç sahibi insanlarla beraber olmasını, eğer imkanı varsa ihtiyaç sahibi insanların ihtiyacını gidermesi ya da yardımda bulunmasını tavsiye etmişti. Bunların neticesinde de isteğinin istediği, şikayet ettiği durumun gerçekleşebileceğini söylemişti. A şıkkına baktığımız zaman bu düşüncenin A şıkkında olduğunu görüyoruz. Yani iyilik yapınca, iyilik yapılınca yapan kişiye de her halükarda faydasının olduğu vurgulanıyor. Dolayısıyla cevap Adana. 8. sorunu Din ve Hayat ünitesinden gelmiş. Yine bir yorum sorusu. Bu metinden Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye soruyor. Önce metnimizi okuyalım. Bir kişi Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem gelerek kendilerine namaz kıldıran kişinin namazı çok uzun tutması sebebiyle cemaatle namaz kılmaktan uzaklaştığını belirtti. Bunun üzerine Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biriniz namaz kıldırdığında gereğinden fazla uzatmasın. Çünkü cemaatin içinde zayıf, yaşlı, acil işi olanlar bulunabilir. Kendi başınıza namaz kıldığınızda ise dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz diyerek Müslümanları uyardı. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yukarıda bir durum, bir olayla karşılaşıyor ve bunun karşısında da orada bulunanları uyarıyor. Bizden de bu hadis, bu metne göre hangisine ulaşılamaz diye soruyor. Hemen şıklara bakalım. A. Toplumun sorunları ile yakından ilgilenmiştir. Evet, yukarıda bir olay gerçekleşmişti ve bu olay içerisinde bazı insanların şikayetleri olduğunu vurgulamıştı. Bu nedenle Peygamber Efendimiz hemen bu şikayet karşısında sorunla ilgilenip yakından ilgilenerek çözüm önerisi sunmuştur. A şıkkının olduğunu görüyoruz. Bursa'ya bakalım. Kişisel tercihlerin topluma dayatılmasını engellemek istemiştir.
Evet, burada bir kişi kendi isteğiyle kendi düşüncesini topluma dayatmaya çalışmış ve bunun neticesinde de şikayet edilmişti. Burada Peygamber Efendimiz olaya müdahale ederek B şıkkının da burada olduğunu görüyoruz. Ceyhan'a bakalım, C şıkkına. Yanlış tutumları kişileri hedef göstermeden düzeltmeye çalışmıştır. Evet, Peygamber Efendimiz'e bir şikayet geliyor ve bu şikayeti muhatabı direkt hedef almadan, orada toplum içerisinde isim zikretmeden bu olayın yanlış olduğunu söyleyerek hem olayın doğrusunu insanlara anlatmış hem de yanlış yapan, yanlış tutum içerisinde olan kişiyi de incitmeden, kırmadan uyarısını yerine getirmiş. C şıkkının da bu soruda olduğunu görüyoruz. D şıkkına baktığımız zaman hasta ve yaşlıların namazlarını evde kılmalarına izin vermiştir. Evet, bu sorunun cevabı Denizli. Sebebi de burada hasta ve yaşlılara evde namaz kılmaya izin verilmiştir cümlesiyle alakalı bir düşünce olmamış. Böyle bir izin söz konusunun olmadığını bu metinde görüyoruz. 9. soru. 9. soru da yine din ve hayat ünitesinden gelmiş. Burada soruya hemen bakalım. Buna göre zarureti hamsenin genel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Burada zarureti hamseyi soruluyor. Bakalım metinde neden bahsediliyor? İslam dininde zarureti hamse denilen 5 temel ilke vardır. Bunlar can, mal, akıl, nesil ve dinin korunmasıdır. İslam'da bütün dini hükümler bu ilkeleri korumaya yöneliktir. Eğer bu ilkeler yitirilirse hayatın düzeni yok olur, kötülükler topluma yayılır. Bu huzursuzluk ve kargaşa hem dünya hem de ahiret mutluluğunun kaybedilmesiyle sonuçlanır. Evet, burada zarureti hamsenin genel amacı sorulduğu için hemen şıklar üzerinden gidelim. Peygamberlerin getirdiği dinin temel hedefi düzenin kurulması, zarureti hamse olarak ifade edilen işte canın, malın, aklın, dinin ve neslin korunmasını sağlıyor. Bu şekilde sosyal bir varlık olarak yaratılan insan bunlara ihtiyaç duyuyor. Yani korunma ihtiyacı. Bunlar insanların, eğer bunlar insanların kendi istek ve arzularına bırakılırsa ortada çatışmalar, anlaşmazlıklar olabilir. Bu çatışmaları, bu anlaşmayı önlemek için Allah tarafından gönderilen peygamberler tarafından düzen, huzur ve güven içinde yaşamayı sağlayacak bir düzen tesis edilmiştir. İşte bu zarureti hamsenin temel amacının da insanın huzur ve güvenliğini temin etmek olduğunu görüyoruz. Bu nedenle de bu sorunun cevabı Bursa.
Son soruya geldik. Son soruda yine din ve hayat ünitesinden sorulmuş. Bu metinde Hazreti Yusuf ile alakalı soru gelmiş. Bakalım Hazreti Yusuf ile alakalı ne isteniyor? Bu metinde Hazreti Yusuf ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Hazreti Yusuf'un kıssasının yer aldığı Yusuf suresi Kureyşlilerin Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem öldürmeyi, sürgün etmeyi veya hapsetmeyi planladığı bir dönemde indirilmiştir. Buna dikkat çeken bazı alimler bu surenin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ona inananlar için bir müjde ve teselli barındırdığını ifade etmiştir.
Yusuf suresinde Yusuf kıssası anlatılıyor. Hz. Yusuf'un yaşadığı bazı zorluklara değinilmiş. Hz. Yusuf'un hayatından kesitler anlatılmış. Bazı alimler de Hz. Yusuf'un yaşadığı olaylarla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı olaylar arasında bağlantı kurmuş. İşte Hz. Yusuf'un kuyuya atılması, Hz. Yusuf'un esir olarak satılması, daha sonra iftira olayı, hapse atılması gibi yaşadığı sıkıntılarla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kureyşler tarafından öldürülmek istenmesi, baskı altına alınması, hapsedilmesi ve diğer kötülükler arasında bir bağlantı kurulmuş ve bu Hazreti Yusuf kıssası ve Peygamber Efendimizin yaşadığı olaylar arasında bir bağlantı görülüyor metinde. Bu düşünceyle buradan hangisi çıkarılabilir? Baktığımız zaman Hazreti Yusuf kıssasının daha sonrakiler için bir umut, bir çözüm olduğu gözükmekte. Yani cevap A şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. 2021 LGS sorularının çözümünü yaptık. Tekrar geçmiş olsun.